Hepinize merhabalar arkadaşlar. Berkay Yakalı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta ne çekiyoruz? Nasıl komut bloğu alınır onu göstereceğim. Şimdi ben arkadaşlar bunu ezberlediğim için çok kolay yapabiliyorum. Komut bloku artık ezberledim abi. Sınırsız kalp hilem var. Bu da bakın ben ismi yaramadıklarını hep buraya atarım. Ner yanmaz. Hayır. Neyse taşmaya attım yansın. O köpeğimdi. Şimdi arkadaşlar bunları bir atalım. Bu kalsın. Bunu da atalım. Evet arkadaşlar şimdi. Aa bakın paşa orada. Şimdi paşa koyacağım ama nerede koyacağım bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi T'ye basıyorsunuz. Shift'le basılı tutun, sonra 7'ye basın. Flash şey gelecek. Give bakın. Give küçük harflerle yazın, kabul etmiyor. Ben kendi ismimi yazıyorum. Minecraft Command Block. Burada kaç tane alacağınızı yazın. Ben bir tane alacağım. O yüzden bir tane geldi elime. Gördünüz mü? Ama taş yerlerde olmuyor, onu söyleyeyim. Toprak bir yerlerde olması lazım. Mesela burada olur mu hiç denemedim de. Bakın çimenlikte oluyor, göstereyim mi? Sadece çimenlikte oluyor. Gösterebilirim. Command block. Allah! Arkadaşlar ya. Neyse. Şimdilik bir deneyeyim. Hemen bir tane bir toprak alalım. Minecraft Dirit. Dirit. Dirit iki tane alayım abi. İki. Birazdan bunları kıracağım, yoksa asansör bozulur. Ben asansör yapmayı aslında göstermedim. Çimenlik yerde oluyor abi. Allah'ım.
Çimenlik yerde oluyor normalde. Bazı yerlerde olmuyor, onu söyleyeyim. Ağaçlık yerlerde. Şöyle boş yer bulmanız lazım abi. Bakın ben buraya koydum bir sürü. Bir de bunlar kırılmıyor. Bir tane alayım. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Ben zaten bu videomun amacı komut bloğu nasıl alınırdı. Videonun daha sonuna gelelim. Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Haydi görüşürüz. Bay bay.